Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar, herkese hayırlı günler. Canlı yayında birlikteyiz. <clears throat> Bir önceki canlı yayınımda saat 2'deki canlı yayınımda demiştim seanslarına doğru bir canlı yayın daha açarız diye. Çünkü uzun canlı yayından ziyade 15-20 dakikalık canlı yayınlar parça daha iyi. Sizin isteğiniz doğrultusunda öyle. Bugün iki temettü hissesinden bahsedeceğiz. Öncelikle biraz bekleyelim. Herkes bir gelsin diye isterseniz. Toparlansınlar ona göre. Çünkü sohbet esnasında sürekli sormasınlar hangi iki hisse diye. Bu yüzden bekleyelim. Herkese hoş geldin diyelim. Canlı yayınıma yeni gelecek olanlar da kanalımıza abone olsunlar. Hatırlatmalarımızı yapalım. <clears throat> Mustafa Özdoğan aleykümselam. Hollanda'ya selamlar olsun. Borsa çok düşer mi demiş. Hayır, toparlayacak inşallah. Agrot soranlar var. Agrot 30'dan aşağı inmez dedik. Şu an Agrot 30'lardan dönebilir. Mesut Dönmez hoş geldin. Aleykümselam. Sayma Hanım hoş geldin tekrardan. Cansu Hanım selamlar. QNB yükselir mi demiş. <laughs> Cansu Hanım bedelsizi var. Yükselecek. QNB Finansa'nın 8 bin lira kadar 9 bin lira kadar yolu var beklersen. Ferhat Uzman hoş geldin. Nakite geçelim mi demiş. Hayır, korkmayın. Dönecek. Buralar öyle korkulacak bir yerler değil. Fatma Bayram hoş geldin. Aslan Kılıç hoş geldin. İki temettü hissesi vereceğim. Daha önceki canlı yayınımda biraz bir kısaca bahsetmiştim. Onu soranlar oldu. O yüzden ikisini tekrardan bu canlı yayınımda sizlerle birlikte sohbet esnasında belirtmiş olacağım. Birincisi Tüpraş. Biliyorsunuz Tüpraş daha 3-4 ay önce vermişti. 7 TL vermişti. Hatta Mayıs, Haziran aylarında biz 80'lerden toplamıştık. 180 lira kadar gitmiş. Artı 7 TL'de temettü almıştık. Nisan'da yine temettü vereceğini açıkladı. 9 TL'ye yakın bir temettü verecek Tüpraş. 4 Nisan'da verecek. Yani Tüpraş uzun vade için alınır. Hem güzel temettüsü var, hem yeni yatırımlar var, ortaklık anlaşmaları var. Koç'un hem de ülkemizin güzide şirketlerinden birisi Tüpraş. Uzun vadede Tüpraş temettü hissesi olarak Tüpraş alınır arkadaşlar. Tüpraş'ı temettü hissesi olarak alın. İkinci temettü hissesi de yine Nisan 8 Nisan'da temettü vereceğini açıklayan Tofaş. Sanırım 19 TL, 18 TL bir temettü vereceğini açıkladı. 18 TL temettü güzel. Biraz pahalı gibi gözükse de Tüpraş'a göre ikisi de zaten Koç'un Tofaş'ta, Tüpraş'ta her ne kadar Tofaş Tüpraş'a göre pahalı gibi gözükse de ikisi de Koç'un güzel ülkemizin güzide şirketlerinden temettü alınabilecek hisselerinden. Artık Ereğli'ydi, Tekfen'di, bunlardan ziyade Tüpraş ve Tofaş'ın Koç'un şirketlerinde temettü hissesi olarak görebiliriz arkadaşlar. Sayın Hanım 8500'lere gidiyor demiş. Gelmez oralara, dönecek, korkmayın. Yarın belki toparlar. Perşembe, Cuma günü artık yükseliş başlayabilir. İsmail Çalışkan Mersin'e selamlar. Mersin sıcaktır sanırım.
Ya, <clears throat> satışlar olur Fatih Ilgın kardeşim. Ramazan öncesi olur. Yabancılar çekildi diyelim. Yabancılar zaten teknoloji yazılım hisselerine yabancılar girmiş. Yabancılar yönelmişti. Yabancılar bir anda, yabancı sermaye bir anda yazılım ve teknolojiden çekilince düşüş yerini bu durumlara getirdi. Ama yabancı sermaye tekrar gelecek. Bunlar yabancı sermayenin zaten yatırımlarıydı. Teknoloji hisseleri, yazılım hisseleri ama tekrardan gelecekler, yatırımlar olacak Ramazan içerisinde, korkmayın arkadaşlar, sıkıntı yok. O kadar <clears throat> düşüşlere, söylentilere fazla aldanmayın. <clears throat> Fatma Bayram korkma, sakin ol. Borsa böyledir. Ama buralar borsa için de dipler. Borsa hala alım yerlerinde. 10 binleri, 11 binleri göreceğiz diyoruz. Korkmayın, korkmayın. Zaten Ramazan'da seçim oluyor. Seçime zaten şurada 20 gün, 25 gün kaldı. İlla seçim öncesi, seçim sonrası diye yok. Mustafa Bozdoğan bekleyen kazanır arkadaşlar demiş. Öyle bir fazla beklemeyeceğiz. <clears throat> Bir anda toparlanacak. Fatih Ilgın kardeşimiz borsaya acemi herhalde, tövbe dönmez diyor. Neye göre diyor bilmiyorum. Rempol çıkacak. Onu biz orta vadede aldık. Kısa vadede vermedik Yılmaz Kaygusuz. Orta vade, aylık vade olarak Rempol'ü aldık. <clears throat> Dobur çıktı bugün, güzel çıktı. Boş fren de çıkacak inşallah. Uzun vade için iki tane temettü hissesi verdik. Birincisi Tüpraş, ikincisi de tabii ki Tofaş. İkisi de Nisan'da. Koç'un ikisi de, Koç Holding'in ikisi de güzel bir temettü vereceğini açıkladı. <clears throat> Yavuz Uysal selamlar. Tamam Sayman, nakit bittiyse bekleyelim inşallah. Sıkıntı yok. Borsamız toparlayacak. Buralarda durmaz. 10 binleri görecek, bakın hiç korkmayın. Rempol geçen sene 15'ten aldım, halen bekliyorum demiş Mustafa, çok güzel yapmış. Bak Rempol hala bekleyebilirsin. Dobur tavan tavan demiş. Dobur'u çok söyledik. Ayşe Güneş aleykümselam. Mehmet Paşam çok söyledik. Canlı yayınlar yaptık. Sürekli canlı yayınlar yaptık. Doburlan dedik. Doburlanın, doburları alın dedik. Alanlar, bizi dinleyenler Dobur'unda kazandı. Hayır, borsa toparlayacak arkadaşlar. Sıkıntı yok. Canlı yayınımıza yeni gelenler de bir zahmet aşağıdaki abone ol butonuna basabilirsiniz. Ayşe Hanım aleykümselam. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız Ayşe Güneş Hanım? Hocam B10 yorumunuz demiş. B10 halka arz olduktan sonra bir türlü hareketliliklerini yapmadı. Ama B10'de yavaş yavaş zamanı gelecek. Tek güzel hisse, karı olan hisse alınır. Arda Yazılım, İndeks, bunları bekleyeceğiz. <clears throat> Yazılım hisseleri, teknoloji hisseleri yabancı sermayenin bir anda çekilmesiyle düştü. Bunları genelde yabancılar toplamıştı ama tekrar gelecek bu yabancı. Bir yere gitti yok. Borsamız da buralarda durmayacak. 11 binleri göreceğiz. Tekrar toparlayacak Ahmet Erdi, sıkıntı yok. WhatsApp grubuma gelmek isteyenler açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Beğenilere bir basalım değerli kardeşlerim. Beğenilere basalım. Kanalımıza yeni gelenler de bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Evet sıcak ama bugün biraz yağmurlu demiş Mersin'e. Mersin'de yağış bitmez.
Cennet Hanım, Cennet Yıldırım boş fren uzun vadede mi yüksel? Hayır, orta vadede aylık da alabilirsin. <clears throat> Borsamız belki yarından itibaren toparlamaya başlar. Mehmet Paşam yükselecek işte inşallah. Beğenilere basalım, kanalımıza bir abone olalım. Hocam neler toplayalım demiş. Verdiklerimizi toplayın. Tüpraşı, Tofaşı toplayın. Bunlardan hatta temettüleri alın. Herkese aleykümselam. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Allah hepimizin yar yardımcısı olsun. Korkmayın. Turcan Ceylantepe abi seni seviyorum, iyi ki varsın abim demiş. Teşekkür ederiz Turcan. Gıdalar için neler düşünüyorsunuz hocam demiş Mustafa. Sıkıntı yok. Ramazan ayı içerisinde perakende hisselerinde, gıda hisselerinde kımıldamalar, ilerleyen dönemler içinde de yükselmeler başlayacak. Çimento hisseleri yükselecek Sayın Hanım ama yaza doğru inşallah. Agrat Nur Acep demiş. 30'lardan döner demiştik. Büyük ihtimal 30'lardan yavaş yavaş dönmeye başlar. Abdullah Özer hoş geldin. Timoson Spek gibi mi? Hayır. Timoson Spek ise değil. Mersin'e tekrardan selamlar. Alaaddin Seren'e bu sefer. Megab'ı satabilirsin karın varsa. Vesbe yaktı beni demiş. Hayır, Vesbe çıkacak. Vestel ve Vesbe. Batı Söke Çimento güzel. Kocaeli'de yükselecek, biraz saldı. Malınızı bedava verip kaçırmayın demiş Mehmet Paşa, çok güzel söylemiş. Bu fırsatları kaçırmayın. Şemsettin abi Almanya'ya selamlar, hoş geldin. Mallarınızı kaptırmayın arkadaşlar. Mallarınızı kaptırmayın. Borsamız yükselecek. Bunlar teknoloji ve yazılım hisselerindeki yabancı sermayenin çekilmesiyle sallantılar. Tekrar yükselecek, hiç korkmayın. Endeks 100 yorumu demiş. İşte söylüyoruz. 10 binlere gelecek. Hiç korkmayın. Hiç korkmayın, toparlayacak, 10 binlere gelecek. Manisa'ya selamlar Yavuz Uysal. Manisa'dan bizi izleyen herkese selamlar olsun. Hayır, yarın da başlayabilir. Önümüzdeki hafta yükseliş olur mu demiş. Perşembe Cuma günü yarından itibaren de başlayabilir. Ama önümüzdeki hafta kesin başlar. Beğenilere bir basalım değerli kardeşlerim. Bu canlı yayınımızı kısa yapacağız. Gündüz yine canlı yayın yapmıştık. Seans sonu bir canlı yayın daha yaparız demiştim. Sözümü tutuyorum. <clears throat> Yalnız bu canlı yayını 10 dakikalık yapacağım arkadaşlar. Kısa olacak. 200'ler Tümoson'un 200'lerin üzeri Tümoson'un satışları arkadaşlar. Bu canlı yayınımızı kısa tutuyoruz. İki tane temettü hissesi verdik. Orta uzun vadede bunları toplayabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalımıza yeni gelenler, sonradan izleyenler bir zahmet beğenilere basalım. Katıldan kanalımıza destek olabilirsiniz.
Daha 10.000'den sonra yine yükselişler olacak. İlk hedefimiz 10.000 lira Sayın Hanım. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Yarınki canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kanalımızı tavsiye etmeyi, önerilerde bulunmayı, kanalımızı önermeyi, takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Canlı yayınlarımıza katılmak isteyenler, kaçırdım diyenler bildirimleri açıp her günkü canlı yayınlarımıza sizler de katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.